Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft Survival biliyorsunuz. Bugün yanımızda Yasin Efe var. Hoş geldin Yasin Efe.
Hoş bulduk Gencay.
A binasına gidelim direkt.
Arkadaşlar yedi yüz otuz Dragon Breed GencayGK.
Kanka dümdüz gideceksin, A binası var orada. Gençler uzun süreden sonra bir video daha geldi. Ee, kusura bakmayın birazcık geç geldi ama yapacağım bir şey yoktu. Beni arayan Allah bin türlü kahretsin onu. Şu an beni arayan var. Allah onu kahretsin. Allah evlerine ateş mi salsın diyeyim. Ne diyeyim lan ben? Kanka ben içerideyim. Sen arkada mısın?
Ay, ben içeri girdim.
Kanka ben de içerideyim.
Ben
Hoppala. Bu arada gençler Kahve Dev Style on altı çarpı on altıdayım. Sen buraları al. Ben şeye gidiyorum. Direkt tier iki'lara gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Oyun biraz kasıyor. Kusura bakmayın gençler. Minecraft'ta sildim yükledim. Ayarları bozuldu. Abicim ne yapacağım ya? Çok fazla tier iki var. Al al al, al kaç. Çabuk adam geliyor, adam geliyor.
kanka kılıç çıkartırsam bana ver.
Abi kılıç çıkmıyor. Yay var, ok yok.
Bende var ok beş tane.
Tam bana atarsın benim çünkü yayım var.
Aşağıda adam var. Bir sürü chest aldılar.
Dur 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 ben aldım şeyi. Şu karışık olan yerdekini.
Taş baltam var, taş baltam var, taş baltam var.
Adam adam gelirse kaç, tamam mı?
Taş baltamız var. Niye kaçıyoruz?
Çılgınlık çılgınlık denemeyin. Ulan benim full zincir setim transparanım. Hala bir şeyim yok, kılıcım yok. Siz neredesiniz? Ben sizi bulamadım.
Abi nasıl?
Tamam yukarı çıkın, ben yukarıdayım.
En üstteyim ben.
Ben de
En üst.
olta bile buldum. Çüş.
Adam olta bile olmuş. O oltayı bana ver. Sen şunu.
Oha yok ebesininki kılıç çıkmıyor. Gençler kılıç yok.
Gel abi.
Alo.
Ha.
Yurta git şuradaki.
Bütün tiyırtıları topladım, aramayın boşuna.
Y K.
Kanka şeye gel, çatıya gel.
Ben çatıdayım zaten.
Ha gördüm sizin isminizi. Adam geldi, adam geldi. <laughs> Şaka yap.
Adam. Adam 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 gelecek, adam gelecek, kovalıyor. Zincir gözlük, e, neydi? Demir ayakkabı önüne keseceğim, önüne keseceğim. Etüt.
Salaksın. Aa tahta kılıç. Çok güzel.
Onu bize ver Gencay.
Tahta kılıç oğlum geri git lan, benim P V'm sizden kat kat. Lan ne yapıyorsun? İki kalp.
Lan sen misin?
İki kalp.
Kanka tamam pardon, sen misin?
Hadi çık çık yukarı çık, daha evine gidiyoruz hadi.
Hayır. Abi şu yukarıda.
Altın çizme attım aşağı. Merdivenin aşağısına. Lan ters tarafa gidiyorsunuz.
G K.
Dur ben bir envanter düzeni yapayım şöyle. Oba. Şimdi şunu
Sahibine GencayGK.
daha evine gidiyoruz. Dırıdın dın.
Doktor arıyor lan seni var ya.
Doktor! Beni de aradı doktor. Allah kahretmesin onu. Dok
Ben rahatsız etmeyeni aldığım için ben rahatım vallahi. G K gibi mal değil.
Aa!
Sayılmaz.
Sen de mi öldün?
Kanka ben <laughs> dedim. Lagdan dolayı düştüm.
Kanka ben maraton tarzı yapıyorum o zaman. Ben maratondayım valla.
G K. G K nasıl öyle lan?
Tamam dur dur dur.
Sen sen rush olur.
S G sekiz, S G sekiz çabuk gelin.
Abi T'ye bas git.
Aa, atılma sebebi attı beni.
Allah Gencay senin yüzünden her şey.
S G altı. S G altı. Bestami oyuna giriş yaptı diyor. Slash ve
Bestami oyuna giriş yaptı.
kanka ee, şey ver. V bir yok, V iki, V iki.
Ne?
Şey S G dört, S G dört map'ine ver. Doktor.
Videodayım.
Videodayız. Maraton.
Kanka al.
Gençler ben bir şey yapacağım. Doktor One P V P de alayım.
Al al.
Ee, Skype alıp hemen arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft Survival biliyorsunuz. Bugün yanımızda Yasin Efe var. Hoş geldin Yasin Efe.
Hoş bulduk Gencay.
A binasına gidelim direkt.
Arkadaşlar yedi yüz otuz Dragon Breed GencayGK.
Kanka dümdüz gideceksin, A binası var orada. Gençler uzun süreden sonra bir video daha geldi. Ee, kusura bakmayın birazcık geç geldi ama yapacağım bir şey yoktu. Beni arayan Allah bin türlü kahretsin onu. Şu an beni arayan var. Allah onu kahretsin. Allah evlerine ateş mi salsın diyeyim. Neredeyim lan ben? Kanka ben içerideyim. Sen arkada mısın?
Ay, ben içeri girdim.
Kanka ben de içerideyim.
Ben
Hoppala. Bu arada gençler Kahve Dev Style on altı çarpı on altıdayım. Sen buraları al. Ben şeye gidiyorum. Direkt tier iki'lara gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Oyun biraz kasıyor. Kusura bakmayın gençler. Minecraft'ta sildim yükledim. Ayarları bozuldu. Abicim ne yapacağım ya? Çok fazla tier iki var. Al, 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 kaç. Çabuk adam geliyor, adam geliyor.
kanka kılıç çıkartırsam bana ver.
Abi kılıç çıkmıyor. Yay var, ok yok.
Bende var ok beş tane.
Tam bana atarsın benim çünkü yayım var.
Aşağıda adam var. Bir sürü chest aldı.
Dur dur dur, ben aldım şeyi. Şu karışık olan yerdekini.
Taş baltam var, taş baltam var, taş baltam var.
Adam adam gelirse kaç, tamam mı?
Taş baltamız var. Niye kaçıyoruz?
Çılgınlık çılgınlık denemeyin. Ulan benim full zincir setim, transparanım. Hala bir şeyim yok, kılıcım yok. Siz neredesiniz? Ben sizi bulamadım.
Abi nasıl?
Tamam, yukarı çıkın, ben yukarıdayım.
En üstteyim ben.
Ben de
En üst.
olta bile buldum. Çüş.
Adam olta bile olmuş. O oltayı bana ver. Sen şunu.
Oha, yok ebesininki kılıç çıkmıyor. Gençler kılıç yok.
Gel gel abi.
Alo.
Ha.
Yurta git şuradaki.
Bütün tiyurtuları topladım, aramayın boşuna.
Y K.
Kanka şeye gel, çatıya gel.
Ben çatıdayım zaten.
Ha, gördüm sizin isminizi. Adam geldi, adam geldi. <laughs> Şaka yap.
Adam. Adam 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 gelecek, adam gelecek, kovalıyor. Zincir gözlük, e, neydi? Demir ayakkabı önüne keseceğim, önüne keseceğim. Etü.
Salaksın. Aa, tahta kılıç. Çok güzel.
Onu bize ver Gencay.
Tahta kılıç. Oğlum geri git lan, benim P V'm sizden kat kat. Lan ne yapıyorsun? İki kalp.
Lan sen misin?
İki kalp.
Kanka tamam pardon, sen misin?
Hadi çık çık yukarı çık. Daha evine gidiyoruz hadi.
Hayır. Abi şu yukarı.
Altın çizme attım aşağı. Merdivenin aşağısına. Lan ters tarafa gidiyorsunuz.
Y K.
Dur ben bir envanter düzeni yapayım şöyle. Oba. Şimdi şunu
Sahibine gelecek Y K.
daha evine gidiyoruz. Dırıdın dın.
Doktor arıyor lan seni var ya.
Doktor! Beni de aradı doktor. Allah kahretmesin onu. Dok
Ben rahatsız etmeyeni aldığım için ben rahatım vallahi. Y K gibi mal değil.
Aa!
Sayılmaz.
Sen de mi öldün?
Kanka ben <laughs> dedim. Lagdan dolayı düştüm.
Kanka ben maraton tarzı yapıyorum o zaman. Ben maratondayım valla.
G K. G K nasıl öyle lan?
Tamam dur dur dur.
Karı sen rush olur.
S G sekiz, S G sekiz çabuk gelin.
Abi T'ye bas git.
Aa, atılma sebebi attı beni.
Allah Gencay senin yüzünden her şey.
S G altı. S G altı. Bestami oyuna giriş yaptı diyor. Slash ve
Bestami oyuna giriş yaptı.
kanka ee, şey ver. V bir yok, V iki, V iki.
Ne?
Şey S G dört, S G dört map'ine ver. Doktor.
Videodayım.
Videodayız. Maraton.
Kanka al
Gençler ben bir şey yapacağım. Doktor One P V P de alayım.
al al.
Ee, Skype alıp hemen